Kuran Son Ahit Ek 27. Senin Tanrın kim? Çoğu insan bu soruyu duyması üzerine çileden çıkar. Ne demek senin Tanrın kim? Diye sorarlar. Benim Tanrım göklerin ve yerin yaratıcısıdır. Ve bu insanların çoğu tanrılarının göklerin ve yerin yaratıcısı olduğunu ilan etmelerinin lafta kalan bir bağlılıktan fazlası olmadığını ve kendilerinin aslında cehennemlik olduklarını öğrendiklerinde şok olacaklardır. 12. Sure 106. ayette bunu görüyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tanrı'ya iman edenlerin çoğu bunu puta tapma suçunu işlemeksizin yapmaz. Zamanın çoğunda zihninizi kim veya ne meşgul ediyorsa sizin tanrınız odur. Sizin tanrınız çocuklarınız, eşiniz, işiniz yahut egonuz olabilir. Peki bunları nerede görüyoruz? Çocuklarınız 7. Sure 190. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Fakat onlara iyi bir bebek verdiğinde onun armağanını ona rakip bir puta dönüştürürler. Tanrı yüceltilsin. Herhangi bir ortaklığın çok üzerinde. Peki eşiniz 9. Sure 24. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. İlan et. Eğer ana babanız, evlatlarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aileniz, kazanmış olduğunuz paralar, endişe duyduğunuz bir iş ve çok sevdiğiniz evler size Tanrı'dan ve elçisinden ve de onun yolundan çaba sarf etmekten daha sevgiliyse, o zaman Tanrı hükmünü verinceye kadar bekleyin. Tanrı kötü insanlara rehberlik etmez. İşinizle ilgili sure ve ayet 18-35 demiştik. 18. sure 35. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bahçesine girdiği zaman şöyle söyleyerek ruhuna kötülük etti. Bunun hiçbir zaman biteceğini de sanmıyorum. Ve egonuz. 25. sure 43. ayet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bir tanrı olarak ego. Tanrısı kendi egosu olan kişiyi gördün mü? Sen mi onun avukatı olacaksın? Bu nedenle Kur'an'daki en önemli ve en çok tekrarlanan buyruklardan birinin şu olduğunu fark ediyoruz. Ey iman edenler! Tanrı'yı sık sık hatırlayın. Onu gece gündüz yüceltin. 33. Sure 41. ayet. Bu buyruğu pratiğe dökmek için Tanrı'nın zihinlerimizi her şeyden daha fazla meşgul etmesini garanti ettiğimiz belli alışkanlıklar edinmeliyiz. Kur'an böyle ruh kurtarıcı alışkanlıklar edinmemize yardımcı olur.
1. İletişim duaları, yani namaz. Günlük 5 vakit namazı yerine getirenler, uyanık oldukları saatlerin önemli bir kısmında Tanrı'yı anma yolunda büyük ilerleme kaydederler. Namaz, Tanrı'yı sadece birkaç dakikalık ibadet esnasında değil, aynı zamanda bekleme zamanlarında da hatırlamamıza yardımcı olur. Sabah 11'de birisi öğlen namazının vaktinin gelip gelmediğini görmek için saatine bakabilir. Bu hareket kişinin Tanrı hakkında düşünmesini sağlar ve kişi buna göre kredilendirilir. 20. Sure 14. ayette bunu görüyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Ben Tanrıyım. Benim yanımda başka bir Tanrı yoktur. Yalnızca bana tapın ve beni hatırlamak için iletişim dualarını, yani namazı yerine getir. 2. Yemeden önce Tanrı'yı an. 6. Sure 121. ayet. Ayete bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Üzerine Tanrı'nın adı zikredilmemiş olandan yemeyin. Çünkü o bir iğrençliktir. Şeytanlar müttefiklerine sizinle tartışmayı vahyeder. Eğer onlara uyarsanız siz de puta tapanlardan olursunuz. Yemeden önce Tanrı'nın adını zikretmemizi tembih eder bu sure ve ayet. Üzerine Tanrı'nın adı zikredilmemiş olandan yemeyin diyerek. 3. Tanrı irade ediyorsa inşallah. Tanrı irade ediyorsa inşallah demeden yarın bunu veya şunu yapacağım deme. Eğer bunu yapmayı unutursan o zaman özür dile ve de ki Rabbim bir dahaki sefere daha iyisini yapmam için bana rehberlik etsin. 18. Sure 24. ayet. Hemen bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tanrı irade ediyorsa demedikçe eğer bunu yapmayı unutursan hemen Rabbini hatırlamalı ve Rabbim bir dahaki sefere daha iyisini yapmak için bana rehberlik etsin demelisin. Bu kiminle konuşuyorsak konuşalım yapmamız gereken doğrudan bir buyruktur. 4. Tanrı'nın hediyesi maşallah. Sevdiğimiz şeylerden dolayı çocuklarımız, arabalarımız, evlerimiz ve benzeri Tanrı'nın korumasını talep etmek için maşallah bu Tanrı'nın hediyesidir dememiz tembih ediliyor. Nerede? 18. Sure 39. ayette. Hemen bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bahçene girdiğin zaman şöyle demeliydin. Bunu bana Tanrı verdi maşallah. Tanrı'dan başka hiç kimsenin gücü yoktur. La kuvvete illa billah. Benim senden daha az paraya ve daha az evlada sahip olduğumu görüyor olabilirsin.
5. Gece gündüz Tanrı'yı yücelt. Herhangi bir şey yediğimizde hayvanlar gibi olmamalıyız. Tanrı'nın yediğimiz yiyeceği yaratması üzerinde derin derin düşünmeliyiz. Lezzet, Tanrı'nın bize verdiği duyulardan ötürü aldığımız haz, muz veya portakalın mükemmel bir şekilde paketlenmesi, Tanrı'nın yarattığı deniz ürünü çeşitleri ve benzeri ve sağladığı rızıkların tadını çıkarırken onu yüceltmeliyiz. Güzel bir çiçek veya bir hayvan yahut gün batımını gördüğümüzde Tanrı'yı yüceltmemiz gerekir. Tanrı'yı anmak ve yüceltmek için mümkün olan her fırsatı değerlendirmeliyiz ki Tanrı bizim Tanrımız olsun. 6. İlk söylenen söz. Her sabah kalktığınız an şunu söylemeyi bir alışkanlık haline getirin. En lütufkar, en merhametli olan Tanrı'nın adıyla. Tanrı'nın yanında başka bir Tanrı yoktur. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Eğer bu güzel alışkanlığı edinirseniz, diriltildiğiniz zaman söyleyeceğiniz söz de bu olur. Ek 27 sonu.